Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dün akşam short videoda da bahsetmiş olduğum makarnayı yapacağım. Penne dediğimiz bizim ya da diğer şeylerde kalem makarna olarak geçen bir makarna. Videoyu çok uzun tutmadım. İyi yerden başlamayı yeğlerim. Penneyi bu sefer bolognese yapacağım. Video, dün akşam short videomda da bahsettim bundan size. Suyumuzun kaynamasını bekliyorum. Kaynayınca bunu katacağız. Bolognezimiz var. O da burada hazır. Onu da buna şey yapacağız. Kaş, Bolognese çok güzel malzemelerimiz var. Üzerinde sucuk da var, kıyma da var. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sonrasında da dereotlu kaşarımızı ekleyeceğiz. Malzemelerimiz bunlar. Evet. Detaya fazla girmedim gene. Çünkü pesto soslu bulgur makarna yaptığım videoda detay var. Burada detay kullanmıyorum her zamanki gibi. Şurada tuzum da var, onu da alayım. Burada incelsin diye tuz katıyorum. Tuz hem tat veriyor hem de güzel bir şey sağlıyor. Pişirme süresi sekiz dakika diyor. sekiz dakika içinde pişirmiş olur. Burada deneyeceğim şey, denenmeyen şeyleri denemek her zaman iyidir. Zarar da olsa, kâr da olsa denemekten fayda, zarar gelmez. Ben bu yemek videosu çekmeye başladığımdan bu yanadır. Yani neredeyse iki hafta, iki haftayı geçti. Yok ya, yemekler pişiriyoruz. Beğeniler alıyorum, çok güzel.
Akşam short videosunda da hakikaten destek geldi. Bakalım yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tam şeyine ulaşsın. Ben de buradan size videoyla devam edeceğim. Bakalım bunu buraya koyduk. Kaç yapacağız? sekiz dakika hesaplayacağız. <laughs> Neyse. Başlayalım. Saat on yedi yirmi olmuşum. Hmm, çok güzel. Biraz öyle. Ve yirmi dakika attığımıza göre yirmi sekize ve de bitecek. Burada sekiz dakika diyor çünkü. Şöyle hafiften de bir karıştırayım.
Makarna yapımının püf noktaları farklıdır. Her yapılan bir önceki aynı olmayabiliyor. Çünkü bir yaparsın bir gün şöyle olur, bir yaparsın başka çıkar. Bunu öğreniyorsun. Bakalım. Bir haber okuyacağım. Hem de biraz belki Suriyelilerle ilgili. Deprem nedeniyle ülkesine giden Suriyeli deprem oldu. Ev, evde biraz sıkıntı var. Oturmak yasak. Suriye'ye gidelim, kafa biraz rahat edecek. Yürüyün gidin. Sizi tutan yok. Biraz da şöyle hem sohbet ediyor hem de yemeği yaparken de bir haberlere bakıyorum ne var diye. Güzel bir hatıra oluyor. Bir tuz daha ekleyelim. Hem ince tuz kullanmayı tercih ediyorum. Çok rahat eriyor. Eriyor kalına göre hem de daha güzel oluyor. Benim ana benim düşüncem öyle.
Onun haricinde haberler şöyle gene göz gezdirirken ya yıllardır Türkiye'de görünmeyen bir hastalık. Deprem bölgesinde bir su çiçeği vakası saplandı. Akut bağırsak enfeksiyonlarında artış var. Az sayıda hasta yatırılarak tedavi ediliyor. Grip benzeri vakalarda salgın oluşacak durum görünmüyor. Yalan haber panik halkın sağlığını bozar. Ama bunlar normal yani biraz çıkması. Orada neler yaşandığını o anda bilemeyiz ki. Haberleri izleyeceğim. Yani bir tadım yavaş yavaş ne durumdayız yani birazcık daha böyle okuyayım. Harry Potter filmini hatırlayan varsa iki bin bir iki bin iki arası başlayıp da iki bin on iki senesinin yazında veda eden film. Sonra üç Fantastik Canavarlar filmiyle gelen seri. Ve yani son kitap olan, bir kitap daha olan Lanetli Çocuk çekiliyormuş. Telefonda okudum. Burada bir, bir arkadaşımın bir yazısı var. Neymiş? Mont kazak. Yani bu Nijerya çıktılar. Falan mı gidiyorlar acaba? Suriyeliler ve ilgili bir haber daha. Depremden etkilenen Suriyeli mülteciler Cilvegöz sınır kapısından Suriye'ye dönmeye başladı. Yürüyün gidin. Sizi burada tutan yok ki. Nihat Hatipoğlu'nun bir haberi var. Bu deprem dünyanın neresinde olursa olsun orayı tozla buz ederdi. <laughs> Doğru. Çünkü depremin özelliği bu. Şiddetli bir deprem. Ne yapacağı hemen hemen hiç belli olmaz. Karnımız olmaya başlamak üzere. Makarnamız olmuş. Şimdi bunu bir süzelim. Süzmeyi göstermeyeceğim. Nerede var? Özel sos, şey, pesto soslu bulgur makarna ilk yaptığım şeyler mevcut. Oradan izleyebilirsiniz.
Ve azıcık içine doğru çekeyim. Ve esas şeyimizi başlayalım. Zaten sos hazırlanmıştı. Ben sos, <laughs> sos için fazla detaya girmeyeceğim. Onu bir videomda size gösteririm. Ha, aynı haşhaşın bir yazısı var, bakayım. Bu da çok güzel değil. Bakın ne demiş. Bu deprem göster ki hiçbir şey değişmiyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor ve şov yapanlar dahi değişmiyor. Anadolu'da bir deyim vardır. Zengine ham amam, fakire iman, din imam, iman demiş. Selamla hep aynı kader. Aynen Haşhaş'ı söylüyor bu konuyu. Ha, Bakan Kurulu'nun açıklamaları var. Afet bölgesinde konutlar nasıl olacak demiş. Deprem bölgesinde yeni konutlar zemin artı üç dört katı geçmeyecek. Konutlar yöresel kültürel ihtiyaçlara göre karşılanacak, inşa edilecek. Ovalardan dağlara doğru sağlam zeminlere yapılacak. Demiş. Yani geçmeyecek deniyor ama geçerse şaş-, şaşmam bazen olabiliyor. Ama olmasını dileriz tabii herkes kadar bizim de. En büyük, büyük dileğimiz budur. Evet. Evet, makarnamız bu kadar. Bir geliyorum.
Makarna şeyin ismi, şey, peynir makarna Evet, bu kadar. Yemeğimiz hazır. Peynirimizi makarnanın üzerine şey yapabiliriz. Koyalım ve şeyimizi tamamlayalım. Videomuzu kapatalım. Dereotlu peynirimiz. Alın bakalım, size bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Dostça kalın.